Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatlı ve asil kombin yapacağız. Şimdi ilk önce tatlıdan başlıyoruz. Uyan mı? Uyudu. Şu gözümü çıkarayım mı? Şimdi saç olarak oldu mu? Şu göz kötü yakıştı. Usta şunu seçtim galiba. Sonra şey tacı kaldırırım. Kaldırırım saçımı. Taç olarak koysak. Taç olarak hiçbir şey koymayayım. Sonra üste gidelim. Üstte yakışına bakacağım. Aldım. Bunu seçin. Arkadaşlar bunu seçin. <coughs> Öksürüyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane de bunu seçin. Bakın uyumlu oluyor. Yok arkadaşlar, altı bunu seçin. Çünkü olmadı ya. Üstüne de nerede lan o? Önce şey var. Bence bunu seçecek ya arkadaşlar, altı. Altı da etek, pembe etek seçeceğiz. Aa, öyleymiş. Şunu seçin. Şöyle oldu. Bence güzel oldu. İlk tatlıdan başladığımız için kulaklıklara bakayım. Bir tane böyle pembe küpe takın. Şimdi eldiven yok oluyor. Ayakkabıda şu olsun. Bence oldu arkadaşlar. Gözlük olmasın. Olsun mu? Yok ya, yakışmıyor. Sakız olsun bir tane. Daha ne olsun?
Yoksa arkadaşlar şu kanat yoktu sizde. Şunu takın. Evet. Şimdi tatlı kombiniz böyle. Şimdi asıl kombine geçeceğiz. Asıl. Yani emo. Kendisi emo kombin. İlk arkadaşlar şunu seçin. Şu suratta herkeste var. Sonra saçı bulup şunu seçin. Kıyafeti maalesef benim giydiğim aynısından yapacağım. Böyle saçı. Olmadı, dur, saçı hiç uyumadı. Dur. Dur, ben niye göstermiyorum ki? Şimdi arkadaşlar üst olarak şunu seçim varsa, yoksa artık. Sonra şurada eteği seçin. Yok ya, şunu seçin şunu. Tamam, saç gidiyoruz. Saç taşı olur mu? Olmadı. Bence şunu yapalım. Evet. Saçını boyatın bak. Boyatın şu rengi. <coughs> Şimdi kulaklık diyorum, yani şapkalardan şu çiçeği yapın. Kulaklıkta ne olsun? Şu gibi olsun. Eldiven olmasın arkadaşlar. Eldivene gerek yok. Dur. Şunun sesini kısalım. Kıstım arkadaşlar. Kes sesini. Kıstım. Şimdi bir tane de buradan şöyle kanatalım. Aslı kombini de böyle arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardır.
Şimdi veda edeceğim de şuradan bir çıkalım. Görüşürüz. Bay bay.